I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir pelikan çiz.
Oo, yakaladım.
Ben de bakayım. Aa! <laughs> Kaçıyor.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Size bugün tuttuğumuz şeyleri göstereceğim. Aman Allah'ım, bu imkansız. Bu kadar şeyi nasıl taşıyacağız?
İhtiyacımız olan şeyi biliyorum. Bir kuş. Bekle. Hemen dönerim.
Tuttuğumuz şeyleri taşımamıza yardım edecek olan bir kuş mu? Aa, ne olabilir ki?
Ördek olabilir mi?
<laughs> İyi izleyin. Şimdi bir pelikan çizeceğim.
Pelikan mı? O mu taşıyacak?
Göreceksin. Başı için geniş bir kanca. Uzun boynunu çizmek için çizgimi aşağı doğru indiriyorum. Sonra sırtını yapmak için de hafif kavisli bir çizgi çiziyorum. Ve kuyruğunu çiziyorum. Yuvarlak, geniş karnını çizmek için devam ediyorum. Ve boynunu tamamlamak için biraz yukarı çıkıyorum. Buraya kanadını çiziyorum. Tüyleri içinse dört küçük uçlu bir yarım daire.
Peki o kadar şeyi kanatlarıyla nasıl taşıyacak?
Hayır, kanatlarıyla değil Yoko, gagasıyla. Her şeyi içine koyacağız. Üste uzun, sivri uçlu bir gagayla altına büyük bir kese çiziyorum. İşte.
Bir dakika. Neden bu kadar tuhaf bir gagası var?
Avlanmak için.
Çok kullanışlı. Kesesine bir sürü balık koyuyor, değil mi?
<laughs> Kesinlikle. Ve gözleri için iki nokta yaparak bitiriyorum. Oo!
Evet. Ve ben de iki küçük bot gibi iki küçük bacak çizeceğim. Bitti.
Şimdi ne yapacağız?
Boyayacağız.
Bildiniz. Bacaklarıyla gagasını turuncuya boyayacağım.
Ve arkadaşlar işte huzurunuzda.
Oh! Gökyüzüyle gölde kuşlar görüyorum. Burası ne kadar, ne kadar, ne kadar güzel bir yer.
Merhaba Pelikan. Bazı şeyleri taşımamıza yardım eder misiniz?
Pekala, elbette ederim ama ben şair bir pelikanım ve hayal kurup düşünmeliyim. Ama yine de biraz şekerleme yapmalıyım.
Tuttuğumuz bir sürü...
Balık mı? En sevdiğim yiyecek. Karnımın aç olmasından faydalanıyorsun.
Aa, evet, yardım edecek misin?
Avlarınızı gagama koyabilirsiniz. Harika bir ziyafet. Aa. Abi bu da ne böyle?
Çalar saat, gölden tuttuk.
Gölden mi?
Evet. Ayrıca bir ayakkabı, bir tekerlek, bir çan,
Zarar görebilirdim. Daha da kötüsü bu su kirliliğine bir çözüm bulunmalı. Söz verin, işe yaramasa da denize asla hiçbir şey atmayın.
ya da göllere, ya da...
Ya da
Derelere.
Oo, çocuklar, gerçekten harika şairlersiniz. Bu kafiyelerle çok başarılı olacaksınız.
<laughs>
Teşekkürler Pelikan.
Güzel gezegenimizi koruyup onu her zaman temiz tutmalıyız.
Hayır, gagası doldu bile. Pelikanı çizmeye başı için geniş bir kanca yaparak başlayın. Sırtı için hafif yuvarlak bir çizgi çizin. Kuyruğu ve geniş karnı, boynunu tamamlamak için de yukarı çıkın.
tüyleri için dört küçük ucu olan yarım daire şeklinde bir kanat çizin. Ve sonra tuhaf gagası, üstte sivri uçlu bir gaga, alta ise büyük bir kese çizin.
Ve gözleriyle bacaklarını da sakın unutmayın. Artık sevdiğiniz bir renge boyayabilirsiniz. İşte.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Gezegenimizi korumaya yardım eder misin?
Tabii ama ne yapabilirim?
Ah, çok kolay. Tüm yapman gereken sadece gaganı açmak.
Aa,
Evet, artık siz de bir pelikan çizip eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere Louie. Görüşmek üzere Yoko.
Louie. Louie.